Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Güler. Bugün sizlerle arkadaşlar günün değerlendirmesini yapacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar haftamızın ilk günü ve pozitif başladık. Zaten bunu da Instagram'da ve YouTube'da vurgulamıştım. Ee, bu arada Instagram'da çok sık paylaşım yapıyorum. Çünkü orada hikaye atabildiğimiz için arkadaşlar YouTube'da da atıyoruz ama YouTube öne çıkarmıyor. Ama Instagram çıkarıyor. O yüzden Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Borsa alt tire öğretmenim yazarsanız hesabımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan muhakkak takip edin çünkü oradan gün içi çok sık paylaşım yapıyorum. <coughs> Arkadaşlar dediğim gibi güne pozitif başladık. Zaten bunu da belirtmiştim. Peki bugünün değerlendirmesi yapacak olursak daha seansın kapanmasına vakit var ama az bir vakit kaldığı için ben yine videoya almak istedim. Tabii ki de borsada beş dakikada bile çok ani fiyat hareketleri değişir ama benim düşüncem bugüne göre e, negatife dönmeyecek piyasa. Yani pozitif bir kapanış olacak. Yine artı birlerde ben kapatacağımızı bekliyorum arkadaşlar. Umarım yanılmam. Şimdi her şey çok olumlu arkadaşlar. Yani büyük tahtalarda alışa baktığımızda vesaire alım genele yavaş yavaş yayılıyor. Gerçekten şu anda bir olumsuzluk yok. <coughs> Günlüğü almak istiyorum endeksi. Arkadaşlar endeks doldura doldura gidiyor. Evet, burada bir gap var ama bu önemli değil arkadaşlar. Yani şu an için önemli değil. Şu an için bizim bakmak istediğimiz şey ana trendimizin yönü. Bakın. Burada görüyorsunuz düşen kırılıp onayı aldı. Zaten burada da çok vurgulamıştım onayı aldık diye. Sonra gelen muazzam o yükseliş arkadaşlar. Muazzam bir yükseliş. Şimdi biz yarın ne olabilir bunu yorumlayacağız arkadaşlar. Bakın şurada belirttiğim bir direnç vardı. sekiz bin seksen seviyeleri, sekiz bin yüz seviyeleri. Bu seviyeler önemli bir seviyeler arkadaşlar. Burası e, direkt kırılmayabilir. Tabii ki de bunu alttan biz hani bir trendde takip edeceğiz. Bu trend bizim yardımcı trendimiz olacak arkadaşlar. Şöyle. <coughs> Bu trendin altına sarkması bizim için olumsuzdur. Tabii ki de e, sarkacağını düşünmüyorum. Yani yirmi günlük E M A ile de takip edebilirsiniz. O da hemen bizim trendi altında karşılıyor. yirmi günlük E M A ile de takip edilebilir arkadaşlar. <coughs> Çok e, harika bir görüntü var açıkçası endeks adına. Peki yükseliş e, nerede durabilir arkadaşlar? Ara direnç olarak ben yine bu arada burada yükselişin duracağını düşünmüyorum. Sadece bakın şurası bir ara direnç. Yani satış burada e, olabilir arkadaşlar. Birazcık e, durulabilir. Bir artı bir eksi olacağı band sekiz bin yüz sekiz bin iki yüz arası arkadaşlar. Ya bu bantta biraz kafalarımızı karıştırabilirler. Bir aşağı bir yukarı yapabilirler. Çünkü neden? E, hacim gerektiriyor ve hızlı kırılım <coughs> e, gelmemesi aslında daha da iyi olacak bizim için.
Daha sağlıklı bir şekilde yükselsin ama sekiz bin iki yüzün üstüne yerleştiği an o zaman zaten direkt sekiz bin beş yüzlerdeyiz arkadaşlar. Yani sekiz bin iki yüzün üstüne yerleşmesi bizim için esas mesele. Yani borsada dirençler bitmez, destekler de bitmez. Yani sekiz bin iki yüz, yarın sekiz bin beş yüz, öbür gün dokuz bin yüz diyeceğiz. Sonra on bin yüz diyeceğiz. Yani diyeceksin hocam ne zaman önü açık bir borsa olacak? Zaten borsamızın önü yani şu an baktığımızda iki sene açık. Yani iki sene boyunca alıp tutabilirsiniz yine. <coughs> Ben sadece hani trade edenler için söylüyorum veya işte kar almak isteyenler için. Hani kar alacağınız yerleri belirliyoruz beraber. Ama malı tamamen satmak yok. Neden? Çünkü piyasanın döneceğini hiçbirimiz bilemeyiz arkadaşlar. Bu tamamen, e, olacak olaylara bağlı. Bir bakmışsınız çok yükselecek dediğiniz piyasa düşmüş. Bir bakmışsınız artık alınmaz dediğiniz piyasa yükselmiş. Burası ne yazık ki para piyasası arkadaşlar. O yüzden yüzde yüz diye bir şey yok. Biz de ona göre risk, e, algımızı ona göre yaratacağız. Şimdi arkadaşlar bir de <coughs> Instagram'da bir şirket paylaşmıştım. Enerjisa. Onu işte bugün için paylaştım arkadaşlar. Ya bugün için derken bugün paylaştım. <coughs> Hedefimizi elli dört liralar vesaire koyduk. Arkadaşlar Enerjisa'yı sizlerle, e, incelemek istiyorum. Şirketin bilançosu temeli gayet hoşuma gidiyor. O yüzden de, e, birazcık daha risksiz bir hisse paylaşmak istedim sizlerle. Bakın arkadaşlar şuradaki yer beni benden alan yer burası arkadaşlar. <coughs> kırk dokuz kırk. Bir de yani dipte şu şekilde bir yapı oluşturması. Yani mal toplamaya müsait yapılardan biridir teknik analizden. Merdiven şeklinde düşüp merdiven şekilde çıkması, e, genelde mal toplanan bir yapıyı temsil ediyor arkadaşlar. Genelde diyorum, e, hala altını çiziyorum, yüzde yüzlük hiçbir zaman yok. Bir de baktığımızda şu şekilde çok net bir kanalın olduğunu görebiliriz. Bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Teknik analizde en çok çalışan, yani bu garanti çalışan bir şey, genelde yüzde doksan dokuz çalışır, kanal katlama. Kanalı kırmış, yani kanalı katlayacak. ikiye katlayacak. iki x yapacak <laughs> arkadaşlar. Hedefimiz o zaman ne oluyor? elli bir doksan. elli bir doksan. Ama buralar ciddi bir hedeftir arkadaşlar. Yani satış, e, yüksek ihtimalle buradan yüzde bir bile olsa döner arkadaşlar. Yani artık tecrübeme göre, analiz tecrübeme göre söyleyeyim. elli bir seksenden satış yiyebilir Enerjisa. E, neden büyük bir şirketi verdim? Ya arkadaşlar az olsun garanti olsun, anladınız mı? Piyasa tersine döndüğünde en azından bizi diğer hisselere nazaran üzmeyecek bir şirkettir Enerjisa. Yani <laughs> diğer hisseler yüzde beş düştüğünde yüzde bir buçuk falan düşüyor. Bazen hiç düşmüyor. O yüzden bizi çok fazla, e, üzecek bir şirket değil arkadaşlar. Tabii ki de endeks eksi beş olursa bütün kağıtlar dayanmaz. Ama normal olası bir düşüşte bizi koruyabilecek şirketlerden bir tanesi. Yükselişe de ayak uydurma gibi bir huyu var. Endeksin biraz daha üstünde getiri sağlar bizlere. Mucizevi şeyler getirmez tabii ki.
Ama dirençleri kırınca aynı yan tahta gibi bir hareket görebiliriz. Yani artı beşleri, artı altıları, artı üçleri görmek mümkün arkadaşlar. Bakın şimdi bizim e, mükemmel bir direncimizin üstünde arkadaşlar. kırk dokuz kırk sekiz. kırk dokuz kırk sekizin üstünde <coughs> nereye gidecek? elli bir seksen. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, öksürüyorum biraz. Hedef elli bir seksen. Yani şu an çok güzel gözüküyor. Bir de günlükte inceleyeceğim. Bakın arkadaşlar, günlükte iki yüz günlük E M A'sını nasıl çalıştırmış. Harika bir şey. Yani bu zaten hareketli ortalamalar, e, teknik analizin bence olmazsa olmaz şey. Çok seviyorum kullanmayı. Bakın sonra düşeni kırdıktan sonra kırk beş T L'den kırk dokuz T L'ye gelmiş. Yani yüzde on yükselmiş. Ama çok güzel bir yükseliş arkadaşlar. Hani az yükseliyor ama istikrarlı hep yükseliyor. Yani mesele bu zaten. Bu, bunu çözdüğümüz zaman iş bitmiştir arkadaşlar. Ve hacim tablosuna da geldiğimizde artık kırmızıların yeşile dönmeye başladı. Bakın şu merdivenin tam ortasına sizlerle dikey bir çizgi çekelim. Bakın arkadaşlar. Merdiven inerken kırmızı, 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 merdiveni çıkarken yeşil, yeşil, yeşil ve hacimin, e, boyları da büyüyor. Yani mal toplandığında aslında bir işaretini biz hacim ve fiyat ilişkisinden, e, beraberince görebiliyoruz arkadaşlar. Burası önemli bir kavram. E, o yüzden <laughs> Enerjisa bence ilerleyen günlerde de güzel bir performansını gösterecektir. Aynı şekilde şimdi başka hangi şirketleri inceleyebiliriz arkadaşlar. Bakın. Bunu zaten bir önceki videomda vermiştim. Ford Oto. <coughs> Arkadaşlar Ford Oto şu şekilde bir yapı çizdik. Şimdi bizim, e, beklediğimiz olay ne Ford Oto'da? Evet. Şunu düzeltme imkanımız var ama evet düzelttik arkadaşlar. Tam temas olsun. Satış. Yine büyük bir satış. Yine büyük bir satış. Yine büyük bir satış mı? Hayır arkadaşlar. Buradan itibaren artık alış zamanı gelecek. Peki bunu neye göre diyorsunuz? Arkadaşlar bu tamamen tecrübe. Bu tamamen kendi, e, tecrübemle alakalı bir şey. Yani kendi hacim tecrübem, fiyat tecrübem. Buradan yani tabii ki de dönebilir. Bunun dediğimiz gibi garantisi yok. Yani bunu artık kafamıza edindik. Ama benim beklentim bakın. Yatayda şu, bu yani buraya çarptığında mesela yatayda güzel bir yer yokmuş. Evet burası varmış. Ama burası kadar güzel bir yer değilmiş arkadaşlar. Zaten bu düşüşler o yüzden böyle güzel bir, e, arz talep noktasını o yüzden böyle oluşturmuş. Bakın arkadaşlar sekiz yüz on üç. Şu an olduğu yer çok güzel bir nokta. Çok güzel bir nokta. Niye diyecek olursunuz? Hem destek hem direnç olarak bir iki çalışmış bir nokta arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz?
bir, iki çalışmış ve şimdi burada. Peki şimdi ne yapar hocam? Şimdi ne yapar? Bence artık bu kanal boyu kadar buradan yavaş yavaş yükselişe başlar. Bugünkü tahtadaki alışlar, e, gayet güzeldi. Şirket uzun süredir, e, fiyatı akümüle ediyor ve şu anda da kendine gelmiş olarak gördüm. Yani artık Ford Oto hacimsel olarak kendine yavaş yavaş gelmeye başlıyor arkadaşlar. Eski hacimlerine doğru yola çıkmış gibi gözüküyor. yüzde on üç bir hedefimiz var. Zaten burası da çok önemli bir direnç noktası bakın. Biraz daha yukarı kaydırabilirim. dokuz yüz otuz lira. Bakın çok önemli bir yer burası. Hani burada zaten yüzde doksan dokuz, e, biraz geri çekilir arkadaşlar. Yani bu yerleri iyi takip etmenizi istiyorum. <coughs> Size iki tane dev şirketleri verdim. Çünkü neden? Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda sosyal medyada hisse pazarlama olayları Twitter'da özellikle, Telegram'da özellikle çok yaygın. E, bu tarz dedikoduların olmasını istemiyorum ve her şeyden önce yan tahtalar, bakın ne kadar güzel de olsa şirket, yatırım yapmak yine risklidir arkadaşlar. Çünkü neden? Bu şirketlere kötü bir haber gelme ihtimali yüksek. Tahta sığ olduğu için operasyon dönmesinin ihtimali yüksek. Kolay manipüle edilir. Kolay spekülatif hareketler görürsünüz. O yüzden ben sizlere <coughs> daha çok dev firmaları veriyorum ama inanın öyle zamanlarda bu tarz büyük dev şirketler yan tahtalardan daha iyi getiri sağlar arkadaşlar. Sadece siz, e, hangi zamanda almanız gerektiğini bilin. Bakın diyorum ya, kırılımda gördük, Enerjisa'yı onayda gördük. Şimdi Ford Oto'yu kırılımda yakalıyoruz. Yani ne zaman alacağımızı bilmek mesela aslında. Biz buradan aldıktan sonra Ford Oto'yu ne yapıyoruz arkadaşlar? sekiz yüz on üç altında kapanış görürsem diyoruz, e, stoplu takip edeceğim şirketi. Elimden çıkarmaya yatkın olacağım. dokuz yüz otuz iki T L'de benim kar al noktam. Oraya kadar şirketimi, e, asla satmadan sabırla taşıyacağım. Bizim hedefimiz bu arkadaşlar. Yani ben burada bir strateji, e, gösteriyorum. Yoksa alın, e, gibi bir şey asla diyemem. Asla yatırım tavsiyesi değildir. <coughs> Bir de şöyle bir ara direnç var. sekiz yüz elli üç T L. Oraya yüzde kaç var onu da bakalım dilerseniz. <coughs> yüzde beş var. Yani borsa sekiz bin iki yüze geldiğinde Ford Oto'da sekiz yüz elli üçe gelir. Yani ona göre buradan da, e, kar alışı yapılabilir. Yani bunların da bilgilendirmesini vereyim. Ama ana trendim yavaş yavaş son bulacağı yer dokuz yüz otuz iki. Yani yine trend son bulmaz ama biraz daha yavaşlar. Hızı kesilir buralarda. Yani büyük ihtimalle önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Ama sekiz yüz elli üç o kadar da önemli değil arkadaşlar. Burası bir şekilde kırılabilir bence.
Ee, bu mesela zirveden düşmeden önce bayağı tutunmaya çalışmış. Yani yakın bir yerlere temas etmiş ama olmamış. Ondan sonra yine direnç ve can alıcı nokta. Artık burada sattın sattın yoksa düşüyorumun haberini vermiş arkadaşlar şahsen. Yani ben öyle algıladım. Ve ondan sonra gelen ilk yüzde on altı düşüş, ondan sonra da yüzde yirmi bir. Bakın şimdi bu grafikte neyi anlıyoruz? Evet arkadaşlar, buradan tepki aldı ama yapı alçalan. O zaman hisseyi alma. Yükselecek olsa bile alma çünkü yapı düşüyor. Zarar edebilirsin. Yapı ne zaman böyle? O zaman al, zarar etsen de tut. Çünkü yapı yüksek. Yani aslında ilk başta Instagram'da aslında eğitim şey yapıyorum arada. Orada da göstereyim. İlk başta önemli olan şey yapı. E, yapı olduktan sonra gerisi çok kolay arkadaşlar. İlk önce yapının yönünü tespit etmeye bakın. Yani ne kadar da şimdi temel analiz olarak e, biliyoruz. Ford Oto batmayacak dev bir şirket. Yatırımları çok güçlü bir şirket. Evet, zaman zaman mesela fabrika e, durdurma haberleri geliyor. Yani mesela diyor işte şu fabrikam şu bakım nedeniyle veya bu şunu şu nedenle şu tarihe kadar çalışmayacaktır. Böyle bir haber geliyor Ford Oto'ya. O gün eksi yapıyor. Bakın mesela bu hissenin de böyle bir olumsuzluğu var. Ben bildiğim için, takip ettiğim için uzun zamandır <clears throat> bu hissenin de böyle bir olumsuzluğu var. Hani bunu da göz önüne almak lazım. O yüzden stop, stop koyup kâr noktası koyup böyle devam ediyoruz. Yani tekniğin aslında profesyonelleştirdiği nokta budur. Teknik bizi burada profesyonel kılıyor arkadaşlar. Yani ama şirketin, dediğim gibi her şirketin insan gibi bir karakteri vardır. Onları tanımamız lazım. Mesela ben Ford Oto'ya bu yorumu yapabiliyorum arkadaşlar. Ara ara bu tarz haberleri geliyor. Haberiniz olsun. Mesela Enerjisa'ya kötü haber e, yani çok nadirdir arkadaşlar. Görmedim. Duymadım. Bilmiyorum. <laughs> Yani o yüzden <coughs> bunları e, bilin. O yüzden mesela Ford Oto yerine Enerjisa'yı paylaştım. Yani neden? Çünkü vebal meselesi arkadaşlar. Beni e, bir sürü insan takip ediyor. Yani bana göre en azından bir sürü insan. Ve bu insanları tanımıyorum. Oturmuş kalkmışlığım yok. Şimdi onlara zarar ettirirsem, ya benim yüzümden zarar ederlerse kötü bir olay olur arkadaşlar. O yüzden ben de en risksiz hisseyi veriyorum. Mesela <coughs> T A V Hava Yolları'nı verdim. yüz on üç liradan verdim arkadaşlar bunu. Tam şuradan vermiştim. yüzde on bir en yüksek gördülerle yüzde on iki yapmış. Çok iyi. Neden çok iyi? Çünkü çok kısa zamanda yaptı. Aşırı kısa zamanda. üç dört günde yaptı. üç dört günde yüzde on iki çok iyi bir marj arkadaşlar. Neden? Riskin bu kadar düşük olduğu bir hissede çok iyi marj. marj. Çünkü T A V Havalimanlarına baktığında bir risk yok. Yani al iki milyonu koy. Al beş milyonu koy. Neden? Bir riski yok. T A V Havalimanları. Enerjisa bir risk yok. Neden? Enerjisa. Hani nedeni cevaplayacak bir şey bile yok. Adı yetiyor arkadaşlar. Ford Oto. Risk yok. Neden? Çünkü adı Ford Oto diyebilirsiniz direkt. Hani açıp bilançosunu göstermenize, öz, e, sermaye karlılığını göstermenize inanın gerek yok.
Bu kağıtların hiçbir riski yok. O yüzden bu yükselişler mucizevi yükselişler. Yani T A V Havalimanları şu yükselişi kaç kere yapmış grafiğinde? <coughs> Yani yapmış, düşmüş, düşmüş, düşmüş. Şunu diyorum, düşüşleri yakalamadık. Yükseliş anını yakaladık. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Bakın zikzak zikzak çizdiği de çok olmuş. Her marjda yüzde beş, yüzde beş marjda bir zikzak yapmış. Ama biz yüzde on ikili yakalamayı başardık. Bu da güzel bir şey. Ondan sonra T T nokta com. Instagram'dan paylaştıklarım bunlar dostlar. Herkese açık paylaştım. T T nokta com'u da yirmi beş seksenden paylaştım. Hatta yirmi beş yetmiş falandı işte. yüzde on üç. En yüksek gördüğü yerle yüzde on dört. <coughs> Ya T T nokta com yine risksiz bir hisse. Yine bu da bir risk, risksiz. Yani çok iyi marjlar, onu anlatmak istiyorum. Dostlar bugünlük videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.